Kuru fasulyeyi bu şekilde yaparsanız tadına doyum olmaz. Yumuşacık ve hiç parçalanmadan pişer arkadaşlar. Bakalım nasıl yapmışız, hep birlikte izleyelim. Şöyle bir tabak sizin için servis yapıyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yumuşacık pişti. Ve çok lezzetli. Merhaba değerli arkadaşlar. Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte etli kuru fasulye yapacağız. Gerekli olan malzemelerim 2 su bardağı kuru fasulye, 400 gram parça kuşbaşı etim var, 1 kahve fincanı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 baş kuru soğan, 1 çorba kaşığı salça. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Yıkadığımız fasulyeyi ocağa alıyoruz. Fasulye ocakta kaynarken soğanımızı yemeklik doğrayacağız. Elimizden geldiği kadar ince ince doğrayalım. Fasulyeyi ocağa aldık. Diğer bir tencereye de etlerimizi alıyoruz. Bir güzel kavuracağız. Etler kendi yağını salana kadar biraz döndüreceğiz arkadaşlar. Hiç akşamdan ıslatmaya gerek yok fasulyemizi bu şekilde pişirirseniz. Etler suyunu saldı. Suyunu çekene kadar döndürüp sıvı yağını ilave edeceğiz. Fasulyeler kabardı. Kaynamaya başlayınca altını kapatıp biraz dinlendirmemiz gerekiyor tenceremizdeki fasulyeler soğuyana kadar. Kaynamaya başladı arkadaşlar. Fasulyenin altını kapatıp altını kapattığımız fasulyenin içine biraz soğuk su döküyoruz. Bir çay bardağı kadar. Kapağını da kapatıyoruz. Biraz dinlendireceğiz. Etler de tamamen suyunu çekti. Bakın böyle yağını salmaya başladı. Sıvı yağını ekliyoruz. Biraz böyle yağında kavrulsun. Lokum gibi pişecektir. Yeterince kavruldu. Soğanını ilave ediyoruz doğradığımız. Soğanlarıyla kavrulsunlar. Soğanlar ve etler güzelce kavruldu. Salçasını da ekliyoruz. Salçanın da kokusu çıkana kadar kavuracağız.
Salçamızın kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyoruz. Soğanlar ve salça tamamen kavruldu. Üzerine sıcak su ekliyoruz. Etlerimiz yumuşacık pişene kadar ocakta duracak. Ocağın altını kısıp kısık ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Fasulyeler tamamen dibine çöktü arkadaşlar. Şimdi suyunu süzüp geliyorum. Suyu süzülen fasulyenin üzerine tekrardan aynı sıcaklıkta su ilave ediyoruz. Kısık ateşte yumuşayıp pişene kadar tutacağız ocakta. Fasulyeler epeyce pişti arkadaşlar. Biraz daha pişsin, etleriyle buluşturacağız. Fasulyem yumuşacık pişti arkadaşlar. Tamamen pişene kadar beklettim. Yarım saat gibi bir sürede pişti. Şimdi etlerin üzerine ilave ediyoruz. Etlerim de tamamen suyunu çekmişti. Fasulyenin suyu tam gelecektir. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir kere karıştırıyoruz. Etler yine altta kalsın. Pişmeye devam edecek. Tuzunu baştan atmadık. Şimdi tuzunu da atıyoruz. Tuzuyla birlikte lezzetli bir şekilde pişsin. Çok güzel, tam kıvamında pişti arkadaşlar. Yumuşacık lokum gibi oldular. Biraz dinlensin, servis zamanı. Son hali böyle oldu. Çok güzel, çok lezzetli pişti arkadaşlar. Hem etleri hem fasulyesi lokum gibi yumuşacık oldu. Böyle baktığınız zaman bütün gibi duruyor ama şöyle ezdiğiniz zaman krema gibi eziliyor bakın. Çok güzel. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.